Hmm. Basit bir şeyle başlayalım. Bana patates kızartması yapın. Kolayca. Tamamdır. Tam da yemek yapmayı öğrenmek istiyordum. Herkes patatesleri temizlerken tereyağını hazırlayacağım. Bu arada çok fazla olamaz. Yağ neredeyse kaynamaya başladı. Bu da hazır patates dilimlerin oraya dökmenin tam zamanı olduğu anlamına geliyor. Hayır! Kıpırdama! Oo, fışkırıyor! Sıcak! Yardım edin! Ne yapıyorsun sen? Senin yüzünden neredeyse kaynar yağda boğuluyorduk. Ya dikkatlice dökmelisin. Sonra patatesler eşit şekilde kızarırlar. Bunda zor bir şey yok.
Okay.
Patates kızartması hazır. Sadece biraz sos eklemek kaldı. Patates kızartması mı? Bence bu sıradan bir şey. Bense gerçek patates kızartması yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi sade patateslerden gerçek bir incelik yapacağım. Pastırmaya, sosa ve tabii ki kokulu otlara ihtiyacım olacak. Nefis. Bingo. Tabii ya. Henüz her şeyi kaybetmedim. Neden jelibon patatesleri kullanmıyoruz? Çilek şurubuna batırırsanız daha lezzetli olacağını söylüyorlar.
Okay.
Vay canına. Ortadaki patateslerden başlayacağım. Hmm, büyük anne, bu çok havalı. Ay, ıy. Biberiyeden nefret ediyorum. Üzgünüm aşçı hanım ama beğenmedim. Ama jelibon patates fikrini sevdim. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Bırak büyük annem olsun. Oley! Bu sefer görev daha zor. Sushi hazırlamanız gerekiyor.
Come on!
Tamamdır. En iyi tarife göre sushi, sushi. Evet, köyde sushi'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Şu an hayal bile edemeyeceğiniz kadar sushi yapacağım. Sıradan sushi sıkıcıdır. Başka bir konu farklı şekerlerden sushi. İçinde de en lezzetli krem şanti olacak. Jelibon göz ve Haribo ayıcıkları. Leziz. Ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamalıyız. İlginç düşünmüşsün. Benim de yakında sushi'm hazır olacak. Asıl önemli olan şefin arkasında çok dikkatli bir şekilde tekrarlamak. Ama henüz zor bir şey yok. Zor bir şey yok mu? Bakalım ne kadar iğrenç sushi yapacaksınız.
Sosu ben de ekleyebilirim. Akıl gerekmiyor bunun için. Neymiş bunun ismi? Avokado mu? En önemlisi her şeyi mükemmel bükmeye kesinlikle yapamayacaksınız büyük anne. Tamamdır, mükemmel sushi neredeyse hazır. Korkunç. Bu sushilerin bu kadar çirkin olduğunu düşünmemiştim. Sushi'yi somona sarmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan balığı bol bol koymak, tombul parçalara ayırmaktır. Ve soya sosunu unutmamalıyız.
Hmm.
Balık mı diyorsunuz?
Okay.
Tamamdır. Hazır. Umarım lezzetlidir. Vay canına. Aşçının sushileri daha çekici görünüyor.
Bingo!
Ama bir çıkış yolu buldum. Neden sadece salatalıktan sushi yapmıyorsunuz? Hem lezzetli hem de faydalıdır.
Oh,
Ve iğrenç. Nedenmiş o? Salatalık sushi için mükemmel bir şeydir. İçine sadece daha fazla pirinç sokmanız gerekiyor. Iy, hiç iyi değil. Ya beklesene, hepsi bu değil. Bakın ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Hiç salatalık ve pirinçten sushi görmemiştim. Hayır, bu pisliği denemeyeceğim bile. Ama tatlı sushileri seve seve deneyeceğim.
Hooray!
Nefis. Ama hiç doymadım. Son bir aday kaldı. İşte bu gerçek sushi. Tadı da kendisi de aşçı hanım, siz kazandınız. Teşekkürler, biliyordum.
Oh, no!
Umarım her biriniz waffle'ı hazırlayabiliyorsunuzdur. Hamurla başlamam gerektiğini biliyorum. Sanırım onunla bir sorunum olmayacak. Biraz şeker ekleyelim. Biraz karıştıralım. Hazır. Ve un ekleme zamanı. Of, sanırım burnuma bir şey kaçtı. Vay be, işte sana waffle. Sorun değil, devam edelim.
Oh, no!
Tüm paketi boşalttım. Tek yapmam gereken her şeyi iyice karıştırmak. Şimdi hazır hamuru bir waffle makinesine dökebilirim.
Let's go!
Bunlar kız kardeşimin hayatının en lezzetli waffle'ları olacak.
Aa, evet, hamur çok lezzetli çıktı ve en önemlisi yumurta kabuğu olmadan. Umarım ondan iyi bir waffle çıkar. Hepsi şeker ekledi ama şekerin zararlı olduğunu biliyorum. Bu yüzden onun yerine kabak ekleyeceğim. Ve ondan hamur yapacağım. Rendelemem gerekecek. Hazır. Şimdi ise yumurta ekliyoruz. Ve tabii ki un. İyice karıştıralım. Ve yeşillik ekleyelim. Kulağa bile iğrenç geliyor. Ama böyle bir hamur sizinkinden çok daha faydalıdır. Şimdi onu waffle makinesine de dökebiliriz. Ve zamana bakalım. Yanmasına gerekmiyor. Evet haklısın. Zaman tutmak çok önemli bir şeymiş. Aa, hayır. Waffle biraz yanmış galiba. Aa, sıcak sıcak. Ama sorun değil. Onu pek hoş haline gizleyeceğim. Krem şanti, çilek ve çikolata şurubuyla. Hadi, güzel oldu.
Hmm.
Waffle'larımı geleneksel olarak akçaağaç şurubuyla kaplayacağım. Bir parça tereyağı da tam gereken.
Oh, really?
Nefis. Ve zaten sağlıklı waffle'larımı sağlıklı bitkilerle süsleyeceğim.
Hello?
Denemek istiyorum. Vay be, bu waffle'la başlayacağım. Hayır, bu waffle biraz fazla pişmiş. Bunu yemeyeceğim. Ee, bu waffle'lar da ot ve kabak tadındaymış. Nefret ederim. <gasps> Aa, bunu severim. Evet. Bunlar en sevdiğim. Büyükanne, bu turu kazanıyorsun. Yaşasın. Bu kadar uğraşmam boşuna değildi. Hmm. En sonunda bir fincan lezzetli kahve içmek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Çok kolay. Aklıma sadece dahice bir fikir geldi. Sıcak kahve çok sıkıcıdır. Bugün soğuk kahve çok iyi. Yani frappuccino. Onu bir kavanoza daha fazla buz atmamız gerekiyor. Sonra oraya lezzetli çikolatalı şurup eklemeliyiz. Ve tabii ki kahvenin kendisini de unutmamalıyız. O bu arada bende Starbucks'tan bir tane var. Ayrıca Twix çikolatalı bir kokteyl de tam yerine olacak. Onu biraz böyle yapacağım ve süt yerine kullanacağım.
Ben daha geleneksel bir kahve hazırlayacağım. Torunum bunu sevdiğini biliyorum. Sonunda krem şanti ve biraz çikolatalı tatlılar eklememiz gerekiyor.
Let's go!
Oraya kurabiyeler. Son dokunuş. Ve bir tane Twix. Ve tabii ki pipet.
Hmm.
Ay pekala. Kahve yapma sırası bende. Tartı ile doğru miktarda tahıl ölçeceğim. Tam gereken.
Okay.
Şimdi onları böyle küçük küçük yapacağım. Baksanıza.
Hmm.
Ve şimdi kahvemi kaynar suyla dolduracağım. Ne, böyle mi yapılıyor kahve? Tam gereken kahve içinde biraz süt gerekiyor. Baksanıza. Onu böyle çırpıyorum.
Mm-hmm.
Çok güzel bir şey oldu. Baksanıza, kalp yaptım.
Hmm.
Büyük annemin bir kahvesiyle başlayacağım. Ay büyük anne, ben bunu her zaman tanıyorum. Bunu sevmiyorum.
Okay.
Buna baksanıza, daha güzel görünüyor. Lezzetli ama bence acı biraz.
No.
Tamam, son bir aday kaldı. Aa, bu gerçekten harika. Kardeşim, bu turu sen kazandın. Evet, sonunda. Peki ilk meydan okumanıza hazır mısınız? Bir sandviçle başlayacağız. Tam anlamıyla beni mest edecek bir sandviç hazırlayın. Bu çok kolay. Aklınızda bulunsun. Gözüm herkesin üzerinde. Neden kavga ediyorsunuz? Bir tarif bulsanız daha iyi olur. Margo'ya hayatının en tatlı sandviçini yapmaya karar verdim. Nutella ve herkesin en sevdiği şekerlemelerden biraz ekleyeceğim. Fakat hepsi bu kadar değil. Çikolata ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamak gerekiyor. Şimdi çikolata zamanı, üzerinden karamel ekleyeceğim ve ekmek yapacağım. Şu güzelliğe bir bakın. Mia çok tatlı ama bu. Torunum için çok doyurucu bir sandviç yapacağım. İçinde kesinlikle jambon ve peynir olacak. Daha da lezzetli olması için tavada kızartıyorum.
Ay mis kokulu. Ay ağzım sulandı. Evet, gerçek sandviçler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kızartma fikri iyi. Ancak tüm sandviçi değil, sadece ekmeklerin kızartması gerekiyor. Daha sonra ekmeğe daha fazla sebze eklenmelidir. Şimdi sıra gizli malzemede. Salyangoz. Salyangoz mu? Bu iğrenç bir şey. Hiçbir şey de anlamıyorsunuz büyük anne. Bu gerçek bir lezzet. Salyangozları biraz kızartıyoruz ve ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve sonra da peynir. Küflü peynir bu arada çok pahalı. Peki bu kadar pahalı peynir neden böyle kokuyor? Bu bir kabus. Kendimi hissetmiyorum. Büyük anne sakin ol. Daha önce bu peynire karşı böyle bir tepki görmemiştim. Bu çok komik. Tamamdır. Benim sandviçim hazır. Ne kokuyor ama. Büyük anne kalk. Margot'un sandviçlerimizin tadına bakma zamanı. Bu sandviçin içinde ne var acaba? Iy, bu salyangoz mu? Ve kokuşmuş peynir mi? Daha fazla dayanamam. Diğer taraftaki sandviç çok daha sevdim. Hmm, çok büyük ve çok lezzetli. Hmm, denemek için üçüncü bir aday kaldı. Vay canına. Ve bu sandviçi çok sevdim. Kazananını o piti piti yeri seçeceğim. Büyük anne tebrikler, sandviçin kazandı. Söylemiştim.
Hmm.
İkinci turda bana en sevdiğim Sezar salatasını yapmalısınız. Tamamdır.
Okay.
O ne öyle? Hmm, bence bu çok kolay. Tek yapmanız gereken sebzeleri küçük parçalar haline getirmek. Sakin ol Mia, sebzeleri çok dikkatli bir şekilde doğra. Bak. Gördün mü? Şimdi hepsini yavaşça bir tabağa koy. Tabii ki tavukla birlikte. İşte böyle. Harika oldu büyükanne. Bu arada durum bundan çok daha zor. Rokoyu alın ve blendere koyun. Ardından su ekleyin ve iyice doğrayın. İşte böyle. Ne yapıyor öyle? Çok lezzetli bir şey yapıyorum. Elde edilen karışıma jelatin tozu eklenmeli ve daha sonra bu karıştırarak tencereye bırakılmalı. Ardından sıvıyı kalıplara sıkın. Tavuğu kesmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel oldu. Tabii ki peynir de ekledik.
Sanırım Margot benimkini beğenecek. Büyük anne, sen ne yapıyorsun?
What?
Ben sadece peyniri rendeliyorum. Şimdi benim de yemek yapma zamanı. Dikkatli ol. Kesinlikle. Tamam, küçük parçalara ayıracağım. Gerçekten bu çok sıkıcı. Bunları daha hızlı kesmem gerekiyor. Evet, gençlere bir şey öğretmek çok zor. Ay, kahretsin, ne yaptım ben? Bu hiç iyi değil. İlk yedek planım var. Biraz Hubba Bubba sakızı alıp küçük parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi biraz jöle gözlere ihtiyacım olacak. Ha, büyük anne, ne düşünüyorsun? Korkunç. Yaşlı kadını böyle korkutma. Benim tatlı salatam da muhtemelen marshmallow olmalı. Ve tabii ki jelibon solucanlar da. Hazır. Margot, bugün kimin kazandığını karar verme zamanı. Vay canına, bu yeşil şeker de ne? İlginç. Iy, bu otlar da ne? İğrenç. İşte havalı görünen orta boy bir Sezar. Evet, tadı oldukça güzel. Vay canına. Ama önümde çok güzel bir salata var. En lezzetlisi. Mia, sen kazandın. Evet, tatlı Sezar'ımın en iyisi olduğunu biliyordum. Bu sefer basit. Benim için biraz yumurta yapın. Yumurta mı? Çok kolay. Tamam canım. Ah, nasıl yaptığını öğrenmek istiyordum zaten. İşte başlıyoruz. Önce tavaya biraz yağ dökmeniz gerekiyor. Ah, bunu biliyorum. Bana da ver. Ee, hadi neden akmıyor? Hadi ama. Ay, sanırım biraz fazla abartmışım. Evet, böyle bir yağ yığınının içinde yumurta kızartamazsın. Bu arada bir sonraki adımım bu olacak. Neden kızartamazsın? Şimdi görürsün. Tanam. Aa, neredeyse. Yani bir yandan bense klasik çırpılmış yumurtalardan çok daha ilginç bir şey yapacağım. Bunu yapmak için kremayı derin bir tavaya dökmem gerekiyor. Ve ardından limonu içerine rendeleyeceğim. Ve şimdi içine biraz şeker ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Ve karışımı yetmiş derecede ulaşana kadar ateşte bırakalım.
Evet, tam gereken. Şimdi yumurtaları artık şekillendirebiliriz. Gerçekçi olması için beyazını tavaya koyabiliriz. Ve sarısı olarak şeftali turşusu kullanacağım. Hazır. Eh, bu ne ya? Mia, ağzını öyle açma, ayıp. Ay, bir şeyler yanıyor. Ay, kesinlikle korkunç. Yumurtamı tamamen unutmuşum. Berbat görünüyor. Evet, çırpılmış yumurtalarım tamamen farklı bir konu. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. İşte böyle domatesleri koydum. Sonunda. Büyük anne, çırpılmış yumurtan çok güzel. Aa, bu ne böyle? Fazla pişmiş kömür mü? Hayır, bu saçmalığı tatmayacağım bile. Vay be, ve işte üçüncü aday çok lezzetli görünüyor. Baksanıza, tatlı yumurta daha önce hiç yememiştim. Şef Mike, kazandığınız için tebrikler. Bu çok kolaydı. Ben mi kazandım? Hayır, ben.